Evet, Irmak'ın bu halini çekmeseydim asla dayanamazdım. Irmak benden gizli nereye çıkmış?
Bunu.
Ama ben mi çıkardım seni oraya?
Kırılacak. Anne kırılacak lütfen.
Kırılmaz, korkma. Kimi kandırıyorsun? O hayatta kırılmaz. Peki bir saniye bir şey soracağım. Sana ben mi dedim kızım oraya çık diye, he?
Evet.
Şimdi çaresizce orada öyle oturursun, tamam mı? Bundan sonra burada vakit geçireceksin. Bugün burada vakit geçireceksin, tamam mı kızım? Bak akşam da oldu. Şimdi burada yatıp uyuyacaksın. Sütünü burada içeceksin.
Ya düşersen?
Düşmezsin, seni hiç indiremem. Çıkmasaydın. Çıkarken düşündün mü bunu? Çıkarken düşündün mü? Uyu şimdi orada.
Yok mu ya?
<laughs> Ya biri yardım etsin bana diyor.
Bir yok mu? Bir yok mu böyle?
<laughs> Irmak. Irmak bana bak. Bana bak bir dakika. Kendin çıktın. Değil mi? Ben sana çık dedim mi? Hiç ağlama. Bu, bu, bu halinde çekmezsem olmaz Irmak.
Ben de seni çekeyim.
<laughs> Çek sen de beni. Bakayım telefonuna. Kağıttan telefon yapmış ya. Heh. Ne oldu?
Bana ne diyorum?
Nasıl çıktıysan öyle in. Nasıl çıktıysan in.
Böyle çıktım.
He, öyle çıktı.
Böyle böyle çıktım. Daha çok mu?
Bakın Irmak ne yapmış? <laughs>
Ya beni
İndirmiyorsun, hayır.
İndirmeyeceğim. Çıkmasaydın oraya.
Aynen oraya nasıl çıktıysa öyle inecek, tamam mı?
Gel gel. Gel.
Bulduğum her şeyi
Gel. Kişi.
<laughs> Ya. Nasıl çıktıysan ine, ineceksin.
Anne gel gel.
Hayır Merve, hayır. Kimse yardım etmiyor.
Benim o kadar dalga geçtiniz değil mi?
Çıkmasaydı. Ben sana dalga geçmedim. Ama ben seni oraya çıkarmadım. Sana ben de oraya çık demedim, tamam mı? Kaldı şimdi orada. Ya.
Kalmadı.
Ay! <laughs>
Bravo.
Irmak!
Bir
Bana niye sinirleni?
Hadi şimdi ben sizinle dalga geçeyim.
İyi de bana.
Elinde telefon böyle mi kaldı? Aha.
Evet ya, nasıl indin ya?
Sen de, sen de böyle mi kaldın?
Evet böyle aa diye kaldı.
Sen de aa, böyle mi kaldın?
O zaman madem oradan inmeyi beceriyordun da kırk saattir başımda niye ağlıyorsun be çocuk?
Kaldı. Benim, benim, benim hep dalga geçtiniz.
<laughs> Geçmedim.
Benim, benim
Irmak şu an korkudan ne dediğini bilmiyor.
böyle mi kaldı telefon elinde?
Hem korkmuşsun hem indiğin için mutlusun. Karışık duygular içerisindesin.
Ya cesareti toplayıp da inmiş gibi sanki bir
Neyse.
Ben
şey var.
Ne?
Spiderman.
Tamam, her neyse indiysen herkes o zaman gidebilir. Ne oluyor, ne oluyor bakayım?
Yardım et bana.
Merve, şimdi de sen mi çıktın buraya?
Yardım et, yardım et.
Irmak gel bak, gel buraya Irmak.
Lütfen yardım edin.
Irmak koş koş diye bir sesler var.
Bak. Evet, bu sefer de Irmak senden gördüğü için Merve de merak edip çıkmış.
Hayır.
Merve sen sandalye mi kullandın oradan çıkar? Verir misin sandalyesini?
Anne.
Ee, şimdi nasıl ineceksin? Hayır sen ırmak gibi inemezsin.
Bence onu yapamam.
Irmak getir bakalım sandalyeyi nasıl çıkmış?
Nasıl yapamam?
Yok inemezsin, bekle. Şimdi Irmak ver.
Hayır,
<laughs> Getir Irmak. Teyzesi o zaman sen al kucağına, öyle indir.
Ben inerim.
Ne hayır hayır sen inemezsin. Tamam, şımarmanın bir anlamı yok.
Ben inerim.
Hayır. İn bakalım güzelce ne?
Ben inerim. Ben Spiderman'im ama o nasıl inecek?
Hoppa!
Yerde de atladı.
Oo, teyzesi ne güzel kurtardı. Kızlar bir daha söz veriyorsunuz bana. Irmak, Irmak tamam. Irmak'cığım bu iş tamam, bu iş burada bitsin. Bir daha bana söz veriyorsunuz, oraya çıkmıyorsunuz her ikiniz de, tamam mı? Söz verin. Vereceksiniz. Çünkü söz, söz verdiğiniz zaman yapmıyorsunuz. Söz alayım.
Ben ben
Bir daha anneciğim oraya çıkmayacağıma söz veriyorum de. He.
Anneciğim ben çıkacağıma söz veriyorum.
Tamam. Aynısını sen de söyle bakalım Irmak.
Anneciğim çıkacağıma söz veriyorum.
Irmak. <laughs> Ya görüyorsunuz değil mi ya?
Anne dur.
Hayır sen söz verdin bitti. Verilen söz bir daha asla değiştirilmez.
Şimdi aldım. İçinden aldım. Değiştirmeyeceğim işte.
Sen buraya gel. Sen değiştirebilirsin. Merve değiştiremez. Gel, hayır ondan da bir söz alalım.
Anne bir daha yapacağıma söz verelim.
Irmak bir daha oraya. Hayır. Hayır bir daha yapmayacağımı.
Artık bir daha yapabilirim.
Tamam o zaman ben de size bir daha dondurma almayacağıma, parka götürmeyeceğime, bisiklet almayacağıma, paten sürmeyeceğime.
Anneciğim oraya asla dokunmayacağım. Bak bak.
He ya ya.
Ah ah çok acıdı. Vallahi dokunmayacağım.
Anneciğim söz veriyorum bir daha
Anneciğim söz veriyorum oraya bir daha dokunmayacağım. O da yapmayacağım bile ya.
çıkmayacağım.
Ben oraya... Anne söz veriyorum oraya çıkacağım.
O zaman sen kaybettin. Irmak parka gidelim gel.
Çıkacağım. Anne söz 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 çıkacağım.
Sen çıkmayacaksın değil mi?
Hadi gel. Aa, söz gideceğim hadi gel.
Çıkacak mısın oraya, çıkmayacak mısın? Söz mü?
Anne ben orada yapmayacağım ya.
Irmak şuraya çıkacağın, çıkmayacağına söz veriyor musun, vermiyor musun?
Söz.
Çıkmayacağına söz veriyor musun, vermiyor musun?
Söz.
Tamam aldım sözleri. Bir daha da oraya çıkmak yok. Of çok zor oldu ama başardım.